Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kızgın öğretmen ve kızgın teacher çekeceğiz. O zaman başlayalım. Okula herkes geldi ve tahtayı silmek için teacher'ı beklediler. Ne zaman teacher gelecek? Ben de bilmiyorum. Birazdan gelir arkadaşlar, sabredin. Biliyor musunuz, ben sınavdan kopya çektim. Nasıl ya? Ama çekmek yasak. Yo, ben çektim, sana ne? Seni müdüre söyleyeceğim. Ben de, ben de. Ay, ay ne abarttınız. İyi ki bir tane kopya çekmiş yani. Hem ne olacak ki kopya çeksek? Mesela siz de bir kopya çekseniz. Olmuyor mu? İsteyenler kopya çeksin. Ne olacak? Sen kitabını oku. Öğretmen gelir. Hı. Şu valizimden para... <gasps> Param! Param yok! Paramı! <sighs> Paramı sizler mi aldınız? Dünden beri burada oturuyorsunuz. Sen laptop bakıyorsun. Ya orada mesela sipariş verdiysen. Ne siparişi? Ben hiç sipariş mi sipariş vermedim. Ver bakayım. Hmm. Aha, tatil köyü. Hani bu ne? Bu ne? Ben onu kendi çocuklarıma ve kendi karıma aldım. He, sen benim bilgisayarıma bakamazsın. Ben onu kendi çocuğuma ve kendi karıma aldım. Hmm, al bakalım o zaman. Sen ıı, Hmm. Niye sustun? Yoksa ben aldım. Evet. İşte o. Beni boşu boşuna suçladın. Kalk.
Ve müdürün yanına git. Ne oluyor arkadaşlar? Hani bana kitap okumamı söyledin. Ben böyle nasıl kitap okuyayım? Oku sen. Okumayacağım. Resim çizeceğim. Resim de çizmeyeceğim. Birazdan gelir. Tahtayı silsek iyi olur. Aa, iyi fikir. Aa, galiba öğretmen geliyor. Hızlı sil, hızlı. Ah, oy. Biraz silerken izleri kalıyor. O yüzden düzgün silmeliyim. Hı, tamam. Bir şey çizsek belli oluyor. Ama çok da belli olmuyor, neyse. Seni müdüre şikayet edeceğim. Müdür hanım, müdür hanım. Bir şikayetçim var. Aa, ne oluyor ya? Aa, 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 aa. Kim? Bu öğretmen İngilizceci. Benim paramı çalmış ya. Aa, aa. Ay galiba buydu paranız. Aha, aha param. Siz mi çaldınız? Hayır. Okula tabii ki de para getirenlerin öğretmenler de dahi veriliyor. Hocam, ben sizinle de bir şey konuşacağım. Tamam. Sen çık öğrencilere ders anlat. Sonra da kahve koy. Ay. Al. Hı. Ay bu ne be? Neyse. Sonra içerim. Al bakayım, bunları çocuklara anlatacaksın. Şu kalemi de al ki çocuklar doğru düzgün anlat. Doğru düzgün. Bütün gün çocuklar sınav çalışacak. Tamam. Çocuklar, iyi dersler hocam. <clears throat> Hocam demesek mi? Oturun oturun.
<clears throat> Sınav kağıtlarınızı aşağı. Benim yerime koyamazsın. Tamam. Hocam burada bir başarı belgesi var. Umina'nın. Ders çalışacağız. Hmm. Bir şey yazdıramayacağım. Heh. Burada bir saat sonra. Ya çocuklar anladınız mı? Hocam yani siz şimdi öğretmenim. Siz ben ya çözebilirim bu soruyu. Gel çöz. Bu dört çarpı bir. Değil mi? Bu nasıl bir oğlum? Hocam ben tahtada biraz kötü yazıyorum. Ay. Çocuğum biraz dikkat. <sighs> Ben yazayım. dört çarpı bir eşittir dört. Aferin. Ama yani sen neden sınavlara katılmayıp, iyi dinle, buraya gelip öğretmenim çünkü annem götürmüyor. İyi tamam. Otur. Hı. Al. Hocam ben bunu ne yapayım? Çalış. Al. Çalış. Al. İkiniz de, hatta üçünüz de bilgi işlemi çalışın. Hmm. Öğretmenim öğretmenim ben buldum bile. Mavi ile kırmızı birleşmemeli. Aferin. Sen otur serbest. Huu, resim.
Üf, ne kafa karıştırdı. Ben ne yapacağım ki? Hocam ben de bunu buldum. Ne? Toplar saydım. Üç. Hmm. Sana çok basit gelmiş. Hmm, hadi oğlum. Kırmızıyla mavi birleşmemeli. Aynı. Öğretmenim ben de bunu çalıştım. Ne ara kızım? Çalıştım işte. Hatta yazayım. Kim sana izin verdi? Öğretmenim yazayım. İyi hadi yaz. Zaten yazıyordum ki. Bitti. Oku. Aşağıda verilen cümlelerden hangisinin yeşil tarafta olduğunu gösterelim. A yirmi dört, B yirmi iki, C yirmi sekiz, A ay, D de yirmi dokuz. Aferin kızım da. Peki orada böyle soru yazmıyordu. Nasıl öğretmenim? Yo. Hmm. Aa, nasıl yazıyor ya? Neyse. Al çalış. Ben de bu şiiri ezberledim. Biraz zor oldu ama. Hmm. Yaz bakayım. Ben seni ne özledim, ben seni ne özledim. Canım annem canım, annem canım annem, canım annem canım, canım annem canım. Öğretmenim, öğretmenim. Efendim. Şimdi canım annem. Na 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 na. Canım annem canım, işte seni özledim. Canım annem canım, işte seni özledim. Ay kızım, aferin sana.
Eğer yarın iyi bir öğretmen olmamı istiyorsanız düzgünce çalışacaksınız. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Alo kanka. Alo kanka ya. Biliyor musun kızgın öğretmen geldi okula. Ne? Evet. Eğer daha da kişi gelmezse dedi ki eğer daha da kişi gelmezse okuldan atılacak. Ve artık sayı saydı. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş kişiyiz. Eğer sen de gelirsen altı olacağız. Ve öğretmen saydığında altı kişi çıkart öğretmen çok kötü biri olacakmış. Yani kızgın. Aa, yani ben hiçbir gün okula gelemeyecek miyim? Ben seni çok özledim ama. Artık başka okula yazılsan iyi olur. Ben bunu anneme söyleyeceğim. Senin annenle de konuşsun. Tamam kanka. Ben sensiz ne yapacağım ki? Of ya, ben de sensiz çok yoruluyorum artık. Of, evde de oturmaktan çok sıkıldım. Zaten abim de hiçbir yere çıkmıyor ki. Of kanka, evet evet ben de. Annem sadece okula gitmeme izin veriyor. Peki annen ya annenle söyle benim annemi arasın şey yapak. Ee, işte ne denirse ne densin. Annene benim annemi ara izin al. Ben dinlemeyelim. Olur kanka da yalnız ben bir video çekeceğim. Ne videosu ya? Hadi hadi annene söyle, ben hemen hazırlanıp belki taşınırım annemden. Kanka sakın böyle bir şey yapma. Benim yüzümden annenden gitmene gerek yok. Ben tek de yaşarım. Kanka zaten annem yaşar. Herkes evde sizin. Benim babam işe gidiyor. Tamam kanka, bye. Hemen anneme hazır diyeyim ya. Anneme diyeyim ki e, Mine'yi arasın. Hatta annemi arayayım, odama gelsin, burada konuş.
Dırt. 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 Ay kızım geldim. Geldim. A- anne bu tip ne? <laughs> Ay kızım bir tane maske buldum. Bunu aldım. Bir de civciv buldum. <gasps> Bak baban için böyle bir şey aldım. Elmas, kredi kart. O benim kardeşine. Tamam. Kardeşinin cici bicisi Adiş. Iı. Iı. İşte bunları dişçide buldum. Ay anne şu dişle alakalı şeyleri bırak. Öbürleri evde kalsın. Biliyorsun kardeşinin dişi çıktı. Ne? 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 Ay ne? Ne biri ya? İki, üç tane çıktı diş. Aa benim niye haberim yok? Hem sen niye beni buraya çağırdın? Ya anne. Bir şey soracaktım da gerek kalmadı. Aa, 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 ne soracaksın? Ay. Nasıl diyeceğim? Ay. Nasıl diyeceğim ki? Hmm, benim hani arkadaşım Mina var ya, onun annesini arasam. Aa, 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 niye arıyorum annesini çocuğum? Ama anne, Mina'nın annesi e, okulda zaten hiçbir şey yapmıyorlarmış. Yeni kızgın öğretmen diye bir şey gelmiş. Mina da o kızgın öğretmenden çok sıkılmış. Annesi de her gün okula götürüyormuş Mina'yı. Tamam kızım, ben onunla konuşurum ama sen senin de arkadaşların seni çağırdı. Bu elbiseni giy bakayım. Ay anne bu ne? Hmm. Evet olmadı ya. Olmadı değil mi? Evet anne.
Yarın sabah bu ikisi, bu iki pijamanı al. Aa, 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 anne niye? Niye mi? <sighs> Anneannene falan gideceğiz. Niye ya? Ben evde kalacağım. Hayır, anneannene gideceğiz. Abin de uyandı. Birazdan anneannene gideceğiz. Tamam. Abi. Hmm. Hadi kalk. Ne var? Ay. Anneanneme gideceğiz. Ay. Ay, anneanneme mi? Neyse. Tamam, ben hazırım, çıkak. Kardeşler. Of, anneanneme gitmeyeceğim ben. Vazgeçtim. Ben uyuyacağım. Anneme de abim falan gelmeyecekmiş. Çocuklar gitmiyoruz. Ya anne boşuna mı giydirdin? Allah Allah. Uykum geldi. Biraz Mesela telefonlarımı koysam. Evet ya. Böyle yapacağım. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Koyuyorum ya. Ya of. Of ya. Zamansızlık bir baskı. Ben biraz daha uyuyacağım. Bu videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.